Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber beş yıllık tecrübemle, yani sosyal medyada beş yıldır varım. Bununla ilgili arkadaşlar Instagram'da nasıl para kazanırsınız, nasıl büyürsünüz? Bununla ilgili farklı farklı yollar var. Bunların hepsinden tek tek bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu video kapsamlı bir video arkadaşlar ve derin bir tecrübe içerir. O yüzden sonuna kadar izleyin. Şimdi arkadaşlar Instagram diğer sosyal medyalardan çok farklı olarak, örneğin mesela YouTube'da izlenme başına para kazandığınız, hani izlettiğiniz zaman videolarınızı para kazanabiliyorsunuz. Fakat Instagram'da öyle değil ama bunda da farklı yöntemler var tabii ki. Mesela YouTube'da arkadaşlar video attığınız sürece para kazanabilirsiniz. Sponsorluk alırsınız fakat satış yapmanız zor. Çünkü neden? Orada mesaj atamıyorsunuz biliyorsunuz. Instagram'da arkadaşlar satış odaklı bir yer. Yani burada ne yaparsınız? Hesabınızı çok büyütebiliyorsunuz ve yeni müşterilere ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. En önemli kısım bence bu. Yani bununla ilgili farklı platformlar var. Mesela bunların başında Trendyol geliyor. Trendyol Affiliate Marketing yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu çok kullanılan bir yöntem. Influencerların yani klasik link paylaştıkları var ya, o işte. Örnek veriyorum, bir tane Instagram hesabınız var. Bunu elli bin takipçinin üzerine bir şekilde çıkarttınız, paylaşımlar yaptınız. Düzenli bir şekilde sayfanızı büyüttünüz. Sayfanız gayet güzel. Artık etkileşimde alıyorsunuz. Hemen Trendyol'un e, sayfasına giriyorsunuz arkadaşlar. Orada e, Trendyol Influencer Marketing diye bir kısım var. Oradan başvuruyorsunuz arkadaşlar. Bu güzel bir yöntemdir. Para kazandırır mı? Ne kadar üzerine düşerseniz, ne kadar ekmek o kadar köfte mottosuyla kazanırsınız arkadaşlar. Neden? Çünkü e, oradaki insanlar sizin linkinizden alışveriş yaptığı zaman yüzde ona yakın bir komisyon alıyorsunuz. Örneğin bin liralık bir ürün sattınız, yüz T L size geliyor. Bu birinci yöntemimizdi. Bence gayet güzel bir yöntem arkadaşlar. Şimdi bu yöntemi araştırmanızı öneririm. Zaten bununla ilgili derin bir video da yapacağım. Trendyol Influencer Marketing'i ilk cebe atalım arkadaşlar. Bunu bir araştırın derim size. İkinci yöntem ise arkadaşlar sponsor edinerek, mesela yani sayfanız çok büyüdü, böyle milyonlara gitti, beş yüz bin oldu, yüz bini geçti falan. Zaten size otomatik olarak arkadaşlar sayfanızı görüp yani bir şeyler satmak isteyen markalar ulaşıyor. Diyor ki bizim böyle böyle bir ürünümüz var, sizin sayfanızda paylaşsak nasıl olur diyorlar. Siz de tabii ki yani diyorsunuz hani okey, yani bir konuda anlaşırsak neden olmasın diyerek D M yoluyla genelde irtibata geçerler. Mesela bir ürünü vardır adamın. Bu ürünü storiesinde on beş gün boyunca paylaşırsınız story'nizde. Yani bu şekilde güzel de para kazanma yöntemleri var arkadaşlar. Bu da ikinci yöntemimizdi. Yani olay aslında Instagram hesabınızı ne kadar büyüttüğünüzle ilgili arkadaşlar. İkinci yöntemimiz de neydi? Ee, böyle para kazanabiliyorsunuz. Şimdi benim hep yaptığım arkadaşlar bir de üçüncü yöntem var. Bu da çok güzel bir yöntemdir. Bir YouTube kanalınız vardır arkadaşlar. Kanalınız e, izlenir fakat yani oradan trafik çekemezsiniz YouTube'un içinden. Çok fazla gelir elde edemiyorsunuzdur. Ama Instagram'da arkadaşlar gidersiniz, hikayenizde o videonun linkini paylaşırsınız mesela. Ya dersiniz ki mesela böyle böyle bir YouTube videosu var, çok güzel, izlemenizi tavsiye ederim gibisinden. YouTube videonuzu izletirsiniz. Zaten buradan giden insanlar gerçek insanlar olduğu için YouTube videonuzu her izlettiğinizde arkadaşlar yine para kazanıyorsunuz. Bakın muhteşem bir şey. üç tane yöntem söyledim size. Şimdi dördüncü yöntem ve son yöntem arkadaşlar. Bu da çok güzel. Ben hep yapıyordum bunu. Shopier'i biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu hep araştırmanızı öneriyordum zaten.
Bu şöyle bir şey arkadaşlar. Gidip kendiniz de ürün ürettirebiliyorsunuz. Yani e-ticaret yapacaksınız Instagram hesabınızla. Kendi ürünlerinizi ürettiğiniz zaman oradan Shopier linkini e, profilinize kopyalıyorsunuz arkadaşlar. İnsanlar ürünle ilgili geliyor, aa diyor ne kadar güzel ürün. Çünkü sayfanıza gezdiği için arkadaşlar aynı zamanda insanlar ürün dikkatlerini çekiyor. Ve diyor bunu alayım yani ben hani hoşuma da gitti deyip oradan ürün de satın alabiliyor. Yani siz de onu kargoluyorsunuz zaten Shopier üzerinden. Hani bu şekilde de bir gelir yöntemi neden olmasın diyoruz. Zaten Instagram'ı çoğu kişi ticaret anlamında kullanıyor. Influencerlar bile işte kendi makyaj malzemelerini falan satıyor görüyorsunuz. Yani paranın içinden geçiyorlar. Yani aylık bir milyon lira bile kazanan var. Ben şok oldum gerçekten. Bazı kızlar çok çok üst düzey paralar kazanıyorlar dostlar. Bu yöntemlerin hepsini deneyebilirsiniz. Bunlar e, yapılmış, onaylı ve çalışan yöntemlerdir. Çünkü hani kendi yapmadığım bir şeyi asla size söylemiyorum. Instagram büyük bir dünya arkadaşlar. Instagram artık Reels'la beraber, yani kaydırmalı videolar, yani TikTok'a özendi biliyorsunuz bütün sosyal medya. Kaydırmalı videolarla beraber çok hızlı bir şekilde büyüyebileceğiniz, e, takipçinizi bir anda sıfırdan milyonlara ulaştırabileceğiniz bir e, platform. Benim mesela Barış Ali Dursun diye Instagram'a yazarsanız sıfır takipçi üç ayda yetmiş bine falan çıkarttım. altmış beş yetmiş bin takipçi yaptım. Ve hani yüz tane falan video yapmışımdır oraya toplamda. Yani aklınızda bir niş belirleyip e, diyeceksiniz ki işte ben şu konulara hakimim, bunları seviyorum, şu konular benim ilgimi çekiyor deyip mesela Instagram'da orada paylaşımlar yaptığınız zaman zaten şu an altmış yedi milyon kişi kullanıyor totalde Türkiye'de Instagram hesabını. E, siz ne yapacaksınız? altmış yedi milyon kişiden e, büyük bir pasta. Bu pastadan güzel kaliteli içerikler ürettiğiniz zaman zaten otomatikman hesabınız büyüyor. Çünkü çoğu hesap arkadaşlar çöp Instagram Türkiye'de. Yani özgün içerik diye bir içerik yok. Yeni yeni oluşmaya başladı. İşte onlar da zaten uçuyor gidiyor. Yani kaliteli bir şey, özgün bir şey, orijinal bir şey yaptığınız zaman Instagram'da bir anda patlıyorsunuz. Yani lan diyorsunuz ne oluyor? Bir anda video beş milyon falan izleniyor yani hani. Bir de insanlar sosyal medyayı çok seviyor artık. Herkes çok kullanıyor. Arkadaşlarına gönderiyor. Otomatik olarak da büyüyorsunuz ve zenginleşiyorsunuz arkadaşlar. Bu dediğim taktiklerin hepsini tek tek araştırın. Kesinlikle kazanırsınız bakın. Bu arada videomuz bu kadardı arkadaşlar. Yeni videolarla beraber olacağız sizlerle birlikte. Videoyu beğenin, abone olun ve mümkünse bir de like atarsanız <laughs> sevinirim. Çünkü algoritmaya eklememiz lazım arkadaşlar. Böyle böyle videolar daha çok izleniyor çünkü. Kendinize iyi bakın diyorum. Umarım daha fazla para kazanırsınız.